Evet, videoya geçmeden önce belirtmem gereken bazı şeyler var. Bunlardan biri yaklaşık 2 senedir kanala video gelmiyor. Evet, farkındayım. Çok fazla arayı açtım. Ama büyük bir hevesle tekrardan YouTube'a başlamayı düşünüyorum arkadaşlar. Elimde yaklaşık 5-6 tane R25'te kalan stokta videolar var. Eski videolar. Ama bunları atmak zorundayım. Kanal çünkü çok pasifleşti. Bunu aktifleştirmek, canlandırmak amacıyla bu videoları atacağım ilk başta. Beni Instagram'dan takip eden arkadaşlar bilir zaten. Yeni motorum oldu. CC büyüttüm. Bununla ilgili video gelecek ama sabredelim. Şu an zaten kış aylarındayız ve bu soğuğu atlattıktan sonra güzel videolar ile karşınızda olacağım. Şimdiden beğen butonuna basıp beni takip edersiniz. Çok mutlu etmiş olursunuz. Ha bu arada yeni motorum ne acaba? Hangi marka, hangi model? Çok zor olmalı. Tahmin ettiyseniz yorumlara belirtirseniz. Hadi ciao.
Bismillahirrahmanirrahim. Ay motor çok pis. Neyse. Oğlum. Her yerde tanıdık var. AMK. Hoppa. Artistimizde yaparız böyle. Şimdi şuraya bir geçeyim. Herkese merhaba, Motociklet kanalından hoş geldiniz. Umarım mikrofon çalışıyordur. Zaten çalışmıyorsa şu an bu videoyu izlemiyor olacaksınız. Ve üzülmüş olacağım. Çok uzun süre oldu. Çok özür diliyorum. Cidden hani biraz hevesim kaçtı açıkçası. Bunu detaylı bir şekilde konuşacağız ama yani şu an bunları düşünmek istemedim. Bugün gezmek istiyorum ve kamerayı açmak istedi böyle birden canım.
Kamerayı açmak istedi birden canım ve motovlog yapasım geldi. Böyle kafa dağıtmaya ihtiyacım var. Çok sorun yaşıyorum bu aralar. Kişisel sorunlar. Çok canım sıkkın ve bu hani bunu motor sürerek atlatmak istiyorum. Havalar da soğuk, yağmur da yağıyor, çıkamıyorum. Hani ne bileyim böyle bir kapandım eve. Umarım sizler de takibi <laughs> bırakmamışsınızdır ki haklısınız abi, haklısınız. Hani takibi bırakın. Çünkü hani çok büyük sözlerle başladım bu motovlog işine. Devamını getirmedim. Evet getirmedim. O benim suçum. Tamamen benim suçum. Bundan dolayı çok özür dilerim. Ama işte böyle ara sıra canım çekiyor. Hani izliyorum diğer motovlogları. Canım çekiyor, yapasım geliyor. Sonra hevesim kaçıyor. Bilmiyorum. Ben böyle duygularımla sabit bir insan değilim. Sürekli duygularım değişiyor. Hani bu yüzden çok özür dilerim. Yani elimden geldiğince tekrar montaja başlayacağım. Çünkü montajdan çok sıkılmıştım. Tekrardan montaj işlerine başlayıp işte eski kalan yazdan kalan videolar falan filan onları atacağım kanala. Atlama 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 atlama. Oh. Şu an bir arkadaşla buluşuyorum. İlk defa buluşacağım o arkadaşlar. Uzun süredir takipleşiyoruz Instagram'dan ama hani ilk defa böyle bir araya gelip güzel bir gün geçireceğiz. Bakalım. Mudanya'dan geliyor. Kent Meydanı'nda buluşalım dedim. Şu an Kent Meydanı'na ben geldim. Acaba kendisi burada mı? Buradaysa arar zaten. Abi o nasıl sarılmak?
Only you can make all this world seem right.
Yani o nasıl bir sarılmak? Şurada ben bir durayım. Evet arkadaş gelsin. Ondan sonra tekrar açarım kamerayı. Hani bugünkü planımız Gemlik işte şey virajları. Armutlu virajları falan. Orada açarım kamerayı. Zaten şarjım az olabilir. Hadi çao. Evet arkadaşlar. Geldi arkadaş. Onunla beraber şu an benzinle gideceğiz. Benzinimizi alacağız. Ondan sonra let's go. MT25. Şimdi neden uzun süredir yokum? Onun açıklamasını yapayım. Abi hevesim biraz kırıldı açıkçası. Hani tamam özel sebeplerim var da o da bahane değil.
Çok kötü yorumlar geliyordu ya. Hani inşallah kaza yaparsından tut, inşallah ölürsün falan filan. Yani saçma sapan işler. O da çok moralimi bozdu açıkçası. Öyle olunca da hevesim kalmadı. Saatlerce sen renderla uğraş, yüklemeye çalış, gece bilgisayarın açık kalsın. Sabah köründe kalk, kontrol et, yüklendi mi falan filan. Sonra gel altına çoluk çocuk, işte motor sürmeye bilmiyorsun. Tamam, ben motor sürdüğümü iddia etmiyorum ama yani gerek yok böyle yorumlara ya. Hani hayatında motor sürmemiş bir insan bunu demesi, hani büyük bir insan der. Yaşı büyük olur, yıllardır motosiklet sürer. Bana bunu söylesin, eyvallah, ders bile alırım. Hani eksiğim neyse tamamlamaya çalışırım ama abi 12-13 yaşlarındaki çocuklar bunu demesi, işte bu motorunu çok beğendim inşallah ölürsün. Abi böyle mesaj gelinebilir mi ya? Abi böyle aklınız alıyor mu ya? Hani bunu gördüğüm zaman ben direkt iki tane YouTube şeyim var. Bir tanesinde hani YouTube video atmadım. Sadece milleti takip ettim. Diğeri de motociklet. Onda da direkt ona geçiyorum yani. Hiç bildirimler falan gelmesin diye. Üzüyor çünkü abi. Üzülüyorsun yani. Takmamaya çalışıyorum ama ister istemez anne baba falan işin içine girince üzülüyor insan. Şimdi biz benzinimizi alalım. Bu trafikte de zaten sıkıcı, izlemeyin bu trafiği. Gerek yok. O yüzden ben kapatayım. Sonra öyle güzel yollarda açarım tekrar. Hadi ciao. Benzinimizi aldık, fullledik çok şükür. Şimdi çıkıyoruz Gemlik. Oradan Armutlu falan düşünüyoruz da bakalım o kadar ileri gidebileceğiz mi? Hava 18 derece abi, çok sıcak ya. Ben fazla devirli kullanmamaya çalışacağım. Ama yine öyle olacak gibi ya. Gazlayacağız gibime geliyor. Ay. Ya konuşmaya konuşmaya unutmuşum lan konuşmayı. Bu çocuk neredeyse geliyor. <laughs> Bayağı kapışmalı olacak galiba bugün. Hadi düzlük. Yapıştır. Yapıştır. <laughs> Evet be, MT de güzelmiş abi. Abi biz racingçiyiz tabii ki de, o ayrı bir mesele. Yakalayalım hadi. Oğlum neyime güvenerek bu virajlara böyle giriyorsam. Ya çok pis gaza geldim. Biz de hızlıyız ama bayır aşağı işte. <laughs> Yapacak bir şey yok yani. Ay. Hoppa. Woohoo! Abi geçelim, ne olur geçelim. İzin ver geçelim. Hadi. Abi çok iyi. Geldik bile Gemlik'e. Evet, birkaç tane çekim yaptık. Ağır çekim Instagram'a atacağım. Güzel bir viraj vardı. Şimdi ilerliyoruz öyle yani kafamıza göre. İleride bir çay içme yeri gibi bir yer vardı. Çay bahçesi. Orada dururuz biraz, sohbet muhabbet ederiz muhtemelen.
Yeah. I spit raps like a heart attack, fast fatal heart impact, past painful scars. In fact, I blast tasteful bars and packs. I back up my actions, fact, don't ask, grab reactions, jacked attack with every word, then act with class as they hear me snap.
Yardır bebeğim.
I got nothing to lose, cause I fought and felt the bruise. Now I'm not the one confused, call the shots and they produce. I ain't lost, I'm finally loose. Pick a new silver excuse, I need the views to boost me to a new abuse of being used. Everybody wants a piece now, y'all can rest in peace now.
Bayır yukarı çıkıyoruz.
You're dead to me, so peace out. Remember you're just freaked out. Get ready for defeat now, I'm gonna make you bleed out. Listen on repeat now and weed out all the weak now. Get up and make a change, don't remember yesterday. If you got something to say, speak your mind before your grave. Cause your life is yours to save. Ain't nobody gonna change, everybody stays the same. So be different, make a name,
Hadi.
And just like a soldier, I keep on moving forward, always getting closer.
huh?
I march until it's over. And just like a soldier, I keep on moving forward, always getting closer. I march until it's over. Just like a soldier, I keep on moving forward.
Geçeceğim abi. Her türlü geçeceğim. Evet.
Just like a soldier, I keep on moving forward, always getting closer.
Şarjım biter diye kapanışı burada yapayım. Yani dediğim gibi kafama göre artık videolar. Hani gelir gelmez. Hani takipte kalırsanız sevinirim, mutlu olurum. Ama bu çocuk devamlı video atmıyor, işte söylediklerinin arkasında durmuyor dersiniz de haklısınız. Hani yapacak bir şey yok. Hani daha kafamda belirli bir şey yok. Hani devam etsem mi etmesem mi, ama şu an edesim var. Yine sözler vermeyeyim de. Neyse, dediğim gibi izlediğiniz için teşekkür ederim. İlerideki videolarda inşallah görüşmek üzere. Hadi kendinize iyi bakın. Ciao. Oha, karşısı Uludağ mı oluyor?
Ha.
Vay amık ya.
Gemlik oluyor.
Orası Gemlik. Gemlik burası değil mi bence? Orası değil mi? Ne bileyim.
Neler var orada? Gemilerin olduğu yer var.
Aynen, orası oradan Gemlik. Orası da ay, Uludağ güzelmiş yalnız. Tabii bulutlar olmasa var ya, çok güzel çıkar o manzara.
Şu pervanelerin olduğu yerin orası çünkü Mudanya.
He. Orası o zaman neresi? Orası da bir şehir ama.
Evet, orası neresi o zaman?
Hemen haritadan. <laughs> Abi ne bileyim.